Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli vec'al li veziran min ehli Harun ahi üşdud bihi ezri ve eşrikhu fi emri key nusebbihake kesira ve nezkurake kesira inneke kunte bina basira. Ve sallallahumma ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve etba'ihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin ya erhamer rahimin. Onuncu söz, dokuzuncu hakikat. Biraz dokuzuncu hakikat uzunca diyeceğim ama onuncu daha çok uzun galiba. Daha da uzun. Efendim, dokuzuncu hakikat çok güçlü bir yer. Haşri anlama meselesinde temel kolonlardan bir tanesi bu yaklaşım. Onun için inşallah e, hepimiz zaten dikkatlisiniz ama e, hep beraber dikkatli bir şekilde buradaki kurguyu anlama, e, anlama için dua edeceğiz. E, önce okuyorum e, konunun hangi kapıdan giriyoruz, hangi isimlerin tecellilerine e, muhatap olarak vahyi, e, haşrı anlamaya çalışıyoruz. Onu e, söyleyecek birinci paragrafta. Bab-ı ihya ve imatedir. İsmi Hayy Kayyum'un muhyi ve mumitin cilveleridir. Demek ki onun dokuzuncu hakikat haşirle ilgili ayetlerin genel olarak bir tefsiri. Evet, özelde bir ayet var Rum suresinin e, e, baş tarafta kaldığı için kaçıncı bakıyorum. Rum, evet, Rum, Rum suresinin otuz yedinci ve otuz sekizinci ayetleri isterseniz hatırlamak için ben de hatırlamak istiyorum, okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, yanlış mı söyledim? Yok. Evet, yanlış söyledim ya. Rum suresinin ellinci ayeti olacak çünkü. Tek ayet diye hatırlıyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadir.
Bu ayeti kerimenin özelde, genelde ise haşirle öldükten sonra dirilmek ile ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin tümünün nazar itibarı alınarak bu ayetin özel e, tefsirinde e, takip edilen bir yol var, bir usul var. Biz burada bu usulü görüyoruz. E, ve ana hatlarıyla değişik bir açılardan baktı. Önce asıllar diye baktı, yanılmıyorsam, pardon, suretler diye baktı. Kainatın ilk bakışta zahirindeki görünenleri, görünen özellikleri açısından değerlendirerek haşrın olması gerektiğini e, anlattı. Sonra işaretler olarak bu suretler nerelere işaret ediyor, onların bir özetini yaptı. Sonra da hakikatlar, kainattaki hakikatlar. Hakikat neden hakikat dedi burada? O, o suret ve işaret dediği yerlerde niçin suret ve işaret dediğini konuşmuştuk. E, artık o yön, o parçaları, o sayfaları ya, e, sohbet konusu edindiğimiz döneme ait sohbetlerde bahsettiğimiz için kayıtlarda var. İsteyen Risale Sohbetleri nokta org'da bulabilir. Ee, şimdi neden hakikat diyor? Çünkü hakikatleri çalışıyoruz. <clears throat> Onun üzerinde de dur, daha önceleri biraz durmuştuk ama bir hatırlatma kabilinden usul bakımından önemli olduğu için, yani haşir meselesini düşünmede veya haşrı anlatan bu kitapları anlamada usul bakımından önemli olduğu için tekrar söylemek, tekrar üzerinde durmak ihtiyacı hissetti. Hakikat, eşyanın hakikati demektir. Eşyanın hakikati ise yaratıcının özelliklerinin, esmasının yansımasına dayanır. Yaratıcının esmasının yansımasını gözlemlediğimiz şu dünyada bu yansımanın, tecellinin aslı, kaynağı esma-i ilahi, zat-ı ilahinin vasıflarıdır. Zat-ı ilahi tek haktır. O vasıflar, zat-ı ilahinin vasıfları hakikattır. Biz bu dünyanın işaret ettiği hakikatlara bakmak suretiyle şu dünyaya bakıp bu dünyanın işaret ettikleri hakikatlara bakmak suretiyle haşrin olması lazım geldiğini nasıl anlayacağız? Onun egzersizini yapıyor.
Bu yol Kur'an'ın, yani kainatın yaratıcısının, bizim yaratıcımızın bize öldükten sonra dirilmeyi nasıl anlamamız gerekir noktasında yapmış olduğu rehberliğin e, bir açıklamasıdır. Yani Kur'an nasıl e, haşrı anlayacağımızı, kainata bakın, onun hakikatini görün, o hakikat size haşrı anlatacak diyor. Bunun çok e, e, açıları var, değişik açıları var, değişik hakikatları var. Biz şimdi değişik açılardan bakışlara suretler, işaretler, hakikatlar diyoruz. E, şimdi hakikatlar bölümünde ise değişik e, ö, e, tecelli örnekleri var. Onlar da şu ismin tecellisi, şu ismin tecellisi, şu ismin tecellisi diyoruz. Dokuzuncu hakikatta ise, dokuzuncu hakikate başladık şimdi. Bab-ı ihya ve imam, imatedir. Yani biz yeni yeni dünyaya gelen hayat sahibi, hayat sahibi kılınan canlılar, yaratılan canlıların ve o her yaratılan canlının ölmesi vakasının kapısından giriyoruz. Böyle bir gerçek var bu dünyada. Ee, yani bizim gerçek dediğim şu dünyada herkes görüyor, buna herkes şahit. E, bunun için e, herhangi bir özelliğe sahip olmak gerekmez. İnsan olmak yeter. E, şimdi buna insan olmak dedim ama yanlış oldu. Beşer olmak yeter. Yani canlı varlık, gören, işiten, biraz da kendi kapasitesince düşünen, akıllı olduğu için insan, mesela bitki can, canlıdır ama farklı bir canlılığı var. Hayvanlar canlıdır ama onların farklılıkları var ya. Her insan da canlıdır ama farklı. E mesela insanlar hayvanlardan farklı, bitkilerden farklı. Her beşer şu dünyaya baktığı zaman bazıları ölüyor ve o bazıları doğuyor, hayat sahibi oluyor ve hayat verilenler sonra geri alınıyor. Bunu görüyoruz. Bunun için herhangi bir iman veya inançsızlık söz konusu değil. Görüyorum öyle. Hayat verilen yok bu dünyada denmez. Hayvanlar şuurunda olmasalar bile doğum yapıyorlar. Kendilerine gelecek olan tehlikeden kaçıyorlar ama sonunda şu veya bu şekilde ölüyorlar. Biz de öyle. Yani bunun için ne inanıyor olmak ne inanmıyor olmak söz konusu değil. Bu kapıdan giriyoruz. Böyle bir vaka var dünyada.
Vaka bu. Yaratılış alemdeki vaka bu. Bu kapıdan giriyoruz. Yani bu vakayı gözlemliyoruz. Neyi görüyor? Bu vakanın işaret ettiği hangi hakikata delalet ediyor? Şu kainatı, bu, bu alemi kim yarattı ise o yaratanın kay, hay ve kayyum olma özelliğine sahip olduğunu, hay ve kayyum özelliklerine sahip olduğunu, hayat veren ve ölüm veren özelliğine sahip olduğunu, bu gördüğümüz ihya ve imatenin, yani canlandırma ve öldürme, mevt verme, ölüm verme diyelim. Öldürme biraz katile giriyor. Mümit katil değildir. Onu da Arapça kelimesindeki farklılıktan anlayalım. Ee, Allah mümittir. Allah katil değil. E, neden? Çünkü katil öldürme demek. E, mümit ise mevt verme demek. Yani hayat verdiği gibi mevti de ihsan ediyor. Katilde insan fiilidir, insan iradesinin tercihidir. İnsan hayat veremez ama verilen hayatın e, mevt, e, el, alınması için, verilmemesi için, geri çekilmesi için insan katleder. İnsanın öldürmesi zarar vermek amacını taşır. E, hayatın gitmesini ister. Hayattar olmasın demektir. Ama yaratıcının mevti yaratması zarar vermek amacını taşımaz. Mesela ben Allah muhafaza etsin bir canlıyı öldürdüğüm zaman ben mümit değilim, ben katilim. Neye? Canlılığı devam etmesin istedim. İyi niyetle istedim, kötü niyetle istedim ayrı konu. Mesela yemek için bir hayvanı kesersiniz, etini, derisini, başka organlarını kullanmak üzere yaratılmış olan bir hayvanı, helal olan bir hayvanı kesip yediğinizde evet ölüm verdiniz, katilsiniz ama kötü niyetle yapmadığınız için mesul değilsiniz. Ama E, hayatı devam etmesin istediniz. Yaratıcının ölüm diye bir olayı yaratması, ölümün varlığı rahmetendir. Onun için Mümit ismi ebedi hayata intikal etsinler diye yarattığı şu geçici dünyanın özelliklerine, özelliği gereği buradan geçip bir başka aleme götürmek içindir. Ama ben bir başka birisini, başka bir canlıyı öldürdüğüm zaman bu alemden alıp bir başka aleme götürmek için öldürmüyorum. Bu alemden canlılığını bitirmek için öldürüyorum. Benim niyetim, benim kapasitem o. Ben bir başka aleme götüremem. Onun için ben katilim. Ama yaratıcı katil değil. Mesela bir insanı arabadan indirip uçağa bindiren kişi o insana daha iyi bir statü vermek için yapıyor. Fakat bir şaki gelse, arabadan indirse seni, beni, e, bir soyguncu arabadan indirse, arabama binip götürüp gitse bu katil örneği gibidir. Ama birisi uçağa binmek için, bindirmek için arabadan beni çıkartıp uçağa götürürse bu mümit örneği gibidir. Aradaki farkı e, herhalde anladık. Yani insanlar katil olabilirler. Esbab dairesinde sebepler arasındaki ilişkilerde katil ilişkisi vardır. Fakat yaratıcı mümittir. Daha ebedi, daha iyi, daha arzu edilen bir hayata intikal ettirmek üzere bu dünyadan alır bizi götürürse o mümittir, rahmetin neticesidir. Rahmeten verilmiş bir hakikat, verilmiş bir olaydır. Yani yaratılmış bir olaydır, ölüm olayı. Bu, bu yönüyle baktığımızda Allah hem muhyidir hem mümittir. İnsanlar ise aradaki farkı çok daha net görmek için tekrar ediyorum. Hiçbir zaman muhyi değillerdir, katil olabilirler. Allah ise her zaman muhyidir, her zaman mümittir. Herhalde fark anlaşıldı.
Kainatın yaratıcısı. Şimdi biz Muhyi isminin ve Mümit isminin yansımalarını gözlemlediğimiz ihya ve imate kapısından kainata bakıyoruz ve bu bakış e, açımızla, bu, bu bakış kapısı, e, bu kapıdan bakışımızla birlikte görünen olaylar bize nasıl haşir olması lazım geldiğini anlatacak. Haşir mutlaka olması lazım geldiğini anlatacak. Şu gördüğün olaylar var ya, işte bu olaylar şu kainatı yaratanın mutlaka ebedi, geçici değil, daimi bir dünyası, yarattığı yeri de vardır dedirtecek bize. Aleykümselam ve rahmetullah. Bu ilginç bir yaklaşımdır. Tekrar tekrar bütün okuduğumuz hakikatları, birinci, ikinci, üçüncü neyse hakikatların başında böyle söylüyorum. Bu yaklaşım tarzına ben çok hayret ediyorum. Güzel bir yaklaşım tarzı. Maşallah diyorum kendim. Mutlaka bundan faydalanmam lazım. Ben de böyle bir bakışla haşır, haşırı öldükten sonra dirilmeyi dünyaya taşımam lazım diyorum. Çünkü e, bu yaklaşım biz öldükten sonra dirilme meselesini Allah'a inananların, madem Allah'a inanıyorsun, dine inanıyorsun, madem dine inanıyorsun, öyleyse dinde öldükten sonra e, dirilmek var diyorlar. Biz de onun var olduğunu kabul etmek zorundayız. Yoksa dini reddetmiş oluruz. Dini reddetmek de çok pahalıdır. Hiç kimsenin hoşuna gitmez, arzu da etmez. Çünkü dini reddettiği zaman e, bilir ki ya öyle duyuyor, öyle diyorlar. Eğer dini reddedersen, dinsiz olursan sonsuz olarak cehennemde ceza göreceksin. Aman başıma bela açmayayım diyor İnsan. Sonsuz bela göreceğim, ce- ceza çekeceğim, ne işim var diyor. Evet diyeyim, iş bitsin diyor. Onun için dinin bir meselesine evet diyor, işi bitiriyor. Böylece de <laughs> tam zamanında mahkum geldi. <laughs> Hoş geldin. Böylece de işi bitirince rahat bir şekilde e, <laughs> yazdığım maili hatırladım da mahküne. <laughs> Onun için tam zamanında geldi diye orada bu, e, bu konu değil, usulden, usul olarak böyle usullerden bahsetmiştim. Kafam oraya geçiverdi birdenbire. Her neyse.
E, dinini reddedersen başın belaya girer. Cehennem de çok az e, yani çekilecek bir yer değil gibi anlatıyorlar. O zaman bu dinin içinde kalalım. Evet diyelim. Ne, ne derler? Türkçe'de bir söz söylerler. Salla baş, başını al maaşını diye. Evet arkadaş, din eğer ahiret var diyorsa vardır vardır. Çünkü başıma iş çıkmasın e, derler. E, diyerek ahiretin varlığına iman etmek olmaz. E, bu iman <laughs> yani başlangıçta doğrudur ama bunun araştırılması lazım. Bunun araştırılması için nasıl bir yol takip edileceğini de hem insan e, kainata bakarak bunun bir yolu olması lazım diyor. Hem peygamberler e, insanlara devamlı örnekler göstermek suretiyle nasıl ahiret hakkında düşünülmesi gerektiğini anlatıyorlar. Fakat bizim elimizde en kuvvetli kaynak da Kur'an, ahiretin varlığından nasıl emin olabileceğimizi anlatıyor. Bunun önemini çok yakında yaşadığım bir e, burada e, sonradan Müslüman olmuş, İslamiyet'i tercih etmiş, seçmiş bir e, Amerikalıyla konuşurken anladım. O e, Haşr Risalesiyle ilgili e, Haşr Risalesi'nden birkaç yeri beraber okuduğumuzda ilk defa öldükten sonra dirilmek e, e, konusunda, yani burada ne söylenir ki, yani ne diyecekler ki, neye okuyoruz, böyle bir şey söylenecek bir şey yok ki, biz işte Allah'a inanıyoruz, Allah öldükten sonra dirilmenin var olduğunu söylüyor, yani öldükten sonra dirileceğiz diyor. Ee, biz de evet diyoruz, tutup da yani isyan mı edelim şimdi Allah'a, hayır canım olmaz diye, elimizde bir delil de yok mafi. E, bu da bir vaka. O halde kabul edelim. Bu konuda ne diyecek ki bu adam? Yani cenneti mi anlatacak? Cennette huriler şöyle olur böyle olur, bunları mı anlatacak acaba falan diye e, yani isteksiz bir şekilde okumaya başlamışız. Ben beraber okuyoruz, o farkında, ben onun dünyasında neler geçtiğini fark etmiyorum da, yani yeni bir şey katılacağına, dünyasına yeni bir şey geleceğine e, hiç e, ümit, imkan vermemiş, ihtimal vermemiş. Sonra biz okumaya başladık. E, okurken e, bu risalelerin usulüyle e, nasıl bir yaklaşımla haşir meselesi gündeme gelir bir, bir insanın diye e, yani herhalde iki defa falan okuduktan sonra Her şey değişti diyor. Benim haşir anlayışım, ahirete inancım çok değişti diye söyledi. Nedenini sorduğumuzda böyle böyle anlattı. Oradan anladım ki bir insan daha bir ufku genişliyor böyle bir tecrübe yaşadıktan sonra. Demek ki biz doğuştan, ama böyle tırnak içinde derler ya, doğuştan Müslüman olan temiz <laughs> insanlar haşre pek iman etmiyormuşuz. Ama inkar da etmiyormuşuz. Kabul ediyormuşuz. Din söylüyorsa doğrudur diyormuşuz. Ee, İnşallah bunun farkını görüyor. İman etmek mutlaka olması lazım geldiğinden emin olmak demektir. Bu emin olmak da dokuzuncu hakikatta e, bu şekilde yani her yerde değişik, diğer hakikatlarda, daha önceki suretlerde değişik şekillerde anlatıldı. Yaklaşımlar farklı. Dokuzuncu hakikat e, muvacehesinde, çerçevesinde konuştuğumuzda dokuzuncu hakikatta ihya ve imate babından, kapısından bakıyoruz. Kainatın değişik kapıları var. İhya ve imate kapıları var. Bu kapılardan bakıyoruz. Hayy-i Kayyum'un ve Muhyi ve Mümit isminin tecellilerini gözlemliyoruz. Ve bu gözlemlemenin sonucunda e, neler e, haşrın varlığına işaret edecek onları konuşacağız. Ama özür dilerim, eğer kusura bakmazsanız e, telefon ısrarla çalıyor, bakıvereyim.